Herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin, bütün dizi izleyenlerin en güzel görüntüleri geldi. Konaktan kovulan Boran'ı şu anda herkes kendi gözleriyle görecek. Evet, Cihan Boran'ı konaktan kovuyor. Annesi yapma oğlum yapma dese de, hiç kimsenin karışmamasını söylese de Cihan Boran'ı kapı dışarı koyuyor. Evet, ailesine, konağına sırtını dönen ve onlar için kötülükleri yapmayı göze bile alan bir insanın konakta yeri yok diyor anne. Ve abili, kardeşli hepinizin bu işe karışmamasını istiyorum. Evet arkadaşlar, Sadakat Cihan'a soru soruyor. Nereye gitsin? Gideceği bir yer yok artık onun diyen anda Ecmel gidecek.